Vallahi bravo Dilber Hanım. Sizi çok takdir ettim doğrusu. Volkan bak, Dilber Hanım Adana'da bir kız biçki dikiş kursu yaptırıyormuş.
Duydum duydum, ben de yazılacağım.
Ne?
Maşallah diyorum Dilber Hanım. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Ee, ne kadar bütçe ayırdınız acaba o binaya?
Niye? İnşaatı sen mi yapacaksın?
İnşallah hepimize böyle bir şey nasip olur. Doğrusu ben de çok arzu ederim böyle bir okul filan.
Oo babacığım, o kadar paramız varsa bir derslik eksik yapın da kalanını bana verin. Meteliğe kurşun sıkıyorum vallahi ya.
Aç açık geziyor sanki hoşik. Delanlı ne de olsa kanı deli akıyor. Gezip tozup para saçmak istiyor zar. Bizim orada bir laf vardır. Deh demeden yürüyen at, buyurmadan gören e...
Öf, neyse vaaz başladı yine, sabah vaazı. <laughs> Ben kaçayım o zaman. Babacığım görüşmek üzere, hayırlı günler.
Allah zihin açıklığı versin Volkan'ım, işlerini raks getirsin inşallah.
Sağ olun.
Oo, nereye böyle sabah sabah grand tuvalet Aslı Hanım?
Şey, Osman geldi mi?
Yok, Dilber Hanım verelim.
Osman mı?
Günaydın, hoş geldiniz. Ee, Osman beni alacak da bir butik açılışına gideceğiz. Sizin için bir sakıncası yoksa.
Abbav, siz Osman'la ayrı değil miydiniz kızım?
Siz nereden biliyorsunuz?
Kele sen bana cevap ver.
Ayrıydık Dilber Hanım. Ee, sevgili Volkan bir konuda yanlış bilgi almış. Olayı netleştirince halloldu, barıştık.
Allah sen bilirsin. Biz yüzüğü neyi hepten attınız biliyoruz ama.
Yo, tekrar taktım.
Hemen affetmeseydin yavrum. Bizim Osman soykası batasıca yüz verince astar ister.
Yo, zaten baştan suçu yokmuş.
Cibilliyeti bozuk Osman. Az tazeleri malamat etmedi ha. İyi düşündün mü kızım?
Yo, bana hiç öyle bir şey yapmadı.
Hı. Çekticeği damar kuruyasıca Osman. Az fırıldak değildir ha. Tekrar bir düşünsen yavrum.
Dilber Hanım, ee, ufak bir sorun yaşadık, bir yanlış anlama oldu. Ama konuştuk, hallettik, çözdük. Şu anda hiçbir sorun yok. Her şey yolunda.
Kat'i karar mıdır?
Evet.
Kesin kes diyorsun.
Evet.
Abo! Benim oğlum aptal. Benim oğlum aptal. Bu Osman hırpası diyorum Tahsin Bey. Hatun kızı kim bilir nadir üzdü de bu kız da böyle gönül koydu değil mi ama? Aptal diyorum işte.
Biz hiç karışmayalım efendim. Ben bir tatsızlık olduğunu bilmiyordum. Madem meseleyi halletmişler, gerisi beni alakadar etmez.
Hah, geldi.
Gelemez olaydı.
Günaydın, hoş geldin.
Günaydın canım. Günaydınlar efendim, günaydınlar. Merhaba, nasılsınız?
Günaydın.
Halacığım hayırdır?
Hayır mı şer mi biz de bilmiyoruz.
Efendim?
Sabah sabah kargalar kahvaltı etmeden ziv ziv gezeceğine işinin gücünün başına geçsene oğlum. Sana ne ettiler, büyü mü yaptılar da böyle aklım bir karış havada hafsalam almıyor.
Halamın formu gayet yerinde. İstersen çıkalım Aslı'cığım.
Vay Osman dostum ya, beni öpmedin nereye ya?
Günaydın canım.
Günaydın.
Hadi biz çıkalım Osman.
Nereye ya, ben de geleyim.
İyi günler, saygılar efendim.
İyi günler.
Aman.
Günaydın Burhan Bey. Bitki çayı karışımı iyi geldi mi? Rahatlattı mı sizi?
Ay bebekler gibi uyudum bak bile bir oyalar bir oyalar bir görsen. Ay Dilber abla da burada. Kız ben seni de gördüm rüyamda biliyor musun?
Gündüz niyetine anlat da dinleyek.
Evet şöyle bir şey oldu. <clears throat> Hatırladım. Adana'daki pamuk tarlalarından birini satmışsınız. Sonra okul gibi bir şey yaptırmışsınız. Böyle kızlar girip çıkıyor. Ellerinde iğneler, iplikler, kumaşlar falan var yani.
Abba, kela oğlum bunların hepsi hakikat.
Aa, aa.
Gerçekten mi ya? Adana dizisinden de çağrışım yapmış olabilir. O Adana dizisindeki sarışın kız var ya, o yanına geliyor. Meğerse o, o kız değilmiş, bizim Aslı yeğurummuş. Yanına geliyor diyor ki, o tarlalardan birini sattınız ya, parasını bize verseydiniz de böyle çıtır çıtır yeseydik inan diye yani.
Allü.
Enteresan değil mi? Hakikaten tarlanızı sattınız mı?
Zebil gibi tarlalardan birini. Ama doğrudur, sattık. Kız dikiş nakış kursu yaptırıyoruz. Müneccim misin sen oğlum?
Burhan Bey'in hissi kablel vukuları pek güçlüdür Dilber teyze. Sanatçı ruhlu bir insan olduğu için. Allah'ım ya. Ama hakikaten ilk defa bir rüyası böyle çıkıyor, vuku buluyor yani.
Ay sırtımdan bir ürperti geçti biliyor musunuz? Şu anda kendimden korktum. İyi saatte olsunlar mı beni ziyarete geldi acaba?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.